on bir yıl önceydi. İstanbul'da iki sinagog cumartesi duası sırasında bombalı saldırıların hedefi olmuş yirmi sekiz kişi hayatını kaybetmişti. O saldırıların yıl dönümünde Şişhane'deki Barış Anıtı'nda anma töreni vardı.
on bir sene oldu. Görüyorsunuz.
Terörün dili, dini, rengi
on bir yıl oldu İstanbul'da Neve Shalom ve Bet İsrail sinagoglarına yapılan bombalı saldırılarda hayatını kaybeden yirmi sekiz kişi Şişhane'deki Barış Anıtı'nda anıldı.
Partisi vekilim, saygıdeğer katılımcılar, inanç kurumları
Terörü lanetliyoruz yazılı dövizler taşıyan grup saygı duruşunda bulundu, İstiklal Marşı'nı okudu. C H P Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu ile C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal da anma törenine katılanlar arasındaydı.
Mescid-i Aksa'ya, bizim kutsal merkezimize yapılan saldırıyı da bin kere lanetliyorum. Ama aynı zamanda camide içki içtiler deyip bütün yurttaşlarımızı ötekileştiren, lanetleyen ve nefret söylemi söyleyenleri de lanetliyorum. Sinagoglara saldıranları da ve bunun üzerinden terör esleneni de bin kere lanetliyorum ve hepsinin anısı önünde saygıyla eğiliyorum.
Terör demokrasinin düşmanıdır, özgürlüğün düşmanıdır.
Anma törenine katılanlar arasında saldırıda gözlerini kaybeden Aydın Kara da vardı. Elinde evlenme cüzdanını taşıyan Kara, Mahmut Tanal'ın konuşması sırasında terör yuvamı yıktı diye bağırdı. C H P'li Tanal yanına çağırdığı Kara'nın elinden tutarak konuşmasını sürdürdü.
Değerli Aydın kardeşim, değerli Aydın kardeşimiz terörün mağdurlarından. İşte terörün getirdiği aile yıkımı, sosyal yıkım, gerçekten devletleri de yıkan bir olay. Onun için
Bu gözlerimi geri verecek mi benim? Bak çalışamıyorum.
on,
Ama Aydın Kara'nın tepkisi dinmedi. Sinagoga yumurta fırlattı. Anma törenine katılanlar Aydın Kara'yı sakinleştirmeye çalıştı. Gerginlik sonrası topluluk Neve Shalom Sinagogu'na kırmızı karanfiller bıraktı.